Evet arkadaşlar, ben Emir Oyun Prosu. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok değişik dört modu indirdim ve bunları size göstereceğim. Birinci modumuzu göstereceğim. Hayvan modu. Evet, bakın burada birkaç alayım şöyle bunlardan. Şimdi bunları size göstereceğim. Alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu böyle duck diyor, yani ördek, bakın sipsiyah bir ördek çıktı. O zürafa da varmış. Bu zürafa o iyiymiş. Bir duck daha, biraz ben duck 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 diye çağıracağım. Hmm, bu ikisini denedik. Sıra Aa, fil. Oha. Modu çok iyi yapmışlar. Aksolotl mu ya bu? Bu ne? Bakalım. Akrep. Ne? Ne? Balık mı bu? Yaşa. Bu ne? Bu neymiş? Oo, bu ne lan? Uzun balık. Bu ne? Bunlar ne ya? Bu ne? Aa, hamster, hamster. Durun arkadaşlar. Hamster için bir şey de vardı burada. Hamster. Hamster bin ona. Ay, hamster'e bakın, çok tatlı. Biraz daha hamster çağıracağım. Hamster. Şimdi hamsterlere bir konuşma lazım. Evet hamsterler, ben Emir. Neyse arkanızı dönün gidin buradan. Hadi işinize bakın. Ördek, ben artık ördeklerle konuşacağım. Güzel de. Evet arkadaşlar, birinci modumuz bu. Örde, böyle hayvan modu. Dur, denemediğimiz birkaç tane daha var. Onları da deneyelim. Sonra diğer moda geçeceğiz. Ay. Av, Aptolop, Ahtapot. Adı ne lan bu? Ne? Ay, kurt bu, kurt. Evet harbi kurt bu. Tövbe. Bu ne lan? Aç diye bir tuş vardı. Biraz da şöyle bunlara çağıralım. Kunduzlar, önemli bir konuşma için buradayım. Neyse yeter bu kadar. Bunları atalım şöyle.
Arkadaşlar ben şunları bir türlü atamadım ya. Dur önce atayım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya tam sizden elli abone bekliyorum. Lütfen abone olup like atın. yirmi de like. Şimdi ben bunlara bir hayvanat bahçesi yapıp geleceğim arkadaşlar. Hatta sizinle yapalım. Reklam gibi. Evet. Evet şimdi başlayabiliriz şuradan. Hmm. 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 Şimdi şu, şunu alalım. Güzel. Tamam. Şimdi bunlarla bir yapmaya dur biraz da odun alalım. Şuradan şunu al. Oradan da tahtayı alalım. Tahta. Güzel. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Şuradan köşelerini bununla yapacağız. Evet, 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 evet. Şöyle bu kadar yeterli. Yeterli. Yok, çok büyük oldu ya bu, uzun oldu. Evet arkadaşlar ben bu onlara yuvasını yuvalarını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şunu da hayvanlara yem yaptık. Gördüğünüz gibi burada var var yiyen ördeklerimiz var. Bakın hepsi çoğu yavru, biraz ördek de şuraya geldi. Neyse onlar da annesi flamingo oldu. Burada böyleler. Şurada aksolotlar. Bazıları gebermiş. Neyse sorun değil. Sonra halleri Bakın bu bir yılan. Her vurduğumda slime mı çıkaracak?
Evet arkadaşlar, ilk, ilk modumuz buydu. Şimdi diğer modumuzu tanıtacağım size. Eşya modu. Gördüğünüz gibi böyle gerçekçi şeyler, ev eşyaları falan açabiliyoruz bir de bunları. Böyleler. Bunları evde çok işe yarar, kullanışlı. Çok iyi. Arkadaşlar bir de hayvan modundan bir de size şunu göstermek istiyorum. Bakın kunduzlar böyle burayı şey dişleriyle şey yapıyor, yiyor işte. Hayvanlar bunlar. Bak ne yapıyor hala. Ha? Ha, yine yine mi yapacaksın ha? Yok öyle şey. Ve size bir şey daha tanıtayım. Zürafa. Dur. Üstüne çıkacağım. Dur da çıkayım. Dur lan, üstüne çıkacağım ben bunu. Heh, üstüne çıkacağım. Ha. Burada da size fili tanıtayım. Çok gerçekçi yapmışlar fili. Dur, hayatta kalmaya geçersen bana saldırır mı? Aa, saldırıyor, şuna bakın. Kaç vuruyor merak ettim de. Denesek mi ya? Bir vursun. Oo! Bu demir golemden daha kötü. Dur, onu meşaleyle kapattım, artık gelemeyecekler. Gelme. Kum bloğuyla kapatayım. Ben yaratıcıya geçeceğim. Ha, sen bana mı vuruyordun lan? Oo, beni biliyorum. Götürebiliyor mu? Dur, ben bunu eğer takabilir miyim ya? Dur bir deneyeyim. Evet, takılabiliyordur. Şimdi ben şuradan çıkayım şundan. Şuradan eğer alalım.
Git git git. Ay bu attan daha hızlı la. Oraya gir, çarpacağız. Yürü yürü. Gir. Ona saldıracağız. Ona saldır, ona saldır. Saldır, saldır. Ah. Dur bineceğim sana bakalım. Hadi şimdi üç, iki, bir koş. Koş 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 koş. Girmedi ya. Reklam çıktı. Evet, şimdi fille gidiyoruz. Bu video burada biter arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız diğer video gelecek. Kendinize iyi bakın.